Yakala Bizi kanalından herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu helikopterle uçacağız.
Helikopter değil, gyrokopter.
Normalde umarım beğeneceğiniz bir video olur. Aksiyon dolu video olacak. Biraz da korkuyorum aslında.
Belli oluyor konuşmandan.
Aşırı derecede fazla heyecanlıyım.
<laughs>
Bence.
Ferdi abi o kadar korktu ki kameraya sarıldı.
Ha bu arada.
Gyrokoptere bineceğiz. Gerçekten çok heyecanlandım, çok korktum. Yüksekten inişini göstereceğiz size kayıtlarda. Ben onu görür görmez zaten korktum, dedim bitti.
Vallahi abi benim kalbim durur bunda ya.
<laughs> Korktu. <laughs> Ne çabuk lan. <laughs>
Yok, çok tehlikeli sürüyor sanki.
Siz var ya kafayı yersiniz burada, ben size söyleyeyim.
Oğlum, Allah çarpsın kalbim durdu.
Arkadaşlar korktu.
Abi hoş geldin.
Tehlikeli sürüyor diye.
Sen uçabilecek misin? Ver bana sen. Sen bana ver bakın ver. Onur uçabilecek misiniz bununla?
Vallahi uçağa iyi ki şehmuz ver işte şehmuz.
Gönüllü sensin canım, ilk önce sen.
Ha, ilk kurban gibi.
Vallahi abi bizim hepimizin yükseklik korkusu var.
İlk kurban Onur.
Sen biraz tehlikeli sürüyorsun sanki abi ya.
Ağzıma sıçtı ağzıma. Ağzıma sıçtı ağzıma ağzıma.
Hadi canım, korkuttu.
Ben bir şey yapmıyorum ya, abartmayalım ya, o kadar da değil.
Ya.
<laughs> Değil mi?
Abi ya yemin olsun şuradan şey gelirken düşüyorsun sanıyorum ben.
Orada ben aklımı yitirdim zaten.
Ha.
Yani o kadar hiçbir şey söylemeden yapıyor ki bana. Çığlıklar atıyordum. Dolanıyor, el sallayalım falan diyor bana, benim orada aklım kaymış falan yani.
Kalkışta bu tam geri gelecek, ileri itme.
Yukarıda bayılmam değil mi?
Yani şimdi onu ben bilemem ama bayılmazsın diye düşünüyorum.
Vay Onur. Kötü benzi atmış.
Nasıl?
Korkutucu ama çok mükemmel, herkesin deneyimlemesi gereken bir şey. Kalbim duracak gibi oldu ama mükemmel ötesi bir şeydi yani. <laughs> Anlatılmaz yaşanır derler ya, o biçim yani.
Allah'a emanet.
Gel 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 gel.
Hadi şöyle alayım.
Ben şu an içimden dua ediyorum.
Ölmezsin inşallah.
Başka bir şey yapmıyorum ki.
Ölmeden gelirsin hadi. Yolunuz açık olsun.
Emniyet.
Hop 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 hop.
Onur Onur kafanı.
Aman.
Hop dikkat et.
Aman aman aman. Sakın sakın.
Dikkat.
Bak çalışan uçağa yaklaşmayın hiçbir zaman.
Pardon. Ha.
Gördün mü?
Kafam gidiyordu ha.
Bak pilot boşu boşuna demiyor yaklaşmayın.
Aynen.
Kellesiz kalacaktın yani, öyle bir hareket yapılır mı? Gittim ya.
<laughs> Bir daha biner miyiz Şehmuz?
Kaskı çıkar yardımcı.
Efendim?
Bir daha biner miyiz?
Bir daha biner miyim? Çok sakıncalı bir durum.
Sakıncalı nedir ya?
Sakıncalı değil.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Ayaklarım titriyor gerçekten.
Ne yaptın Emre bu adama ya?
Sakıncalı diyor ya.
Bir şey yapmadım ya o kadar çok.
Nasıl bir şey yapmadın, içimiz gitti ya. Yemin ediyorum kan akışım durdu yukarıda.
Nabız kaç?
Nabız bilmiyorum artık ama kanım durdu yani, böyle bir şey.
O dalış muhabbeti çok güzel oluyor ya. Böyle var ya kalıyor tak
Değil mi?
Aşağı dalarken zaten benim gözler böyle, göz bebeği öyle bir açılıyor ki <laughs> denizin içindeki balıkları bile görüyorum o derece.
düşüyormuş gibi.
Yaşam heyecanı daha fazla artıyor diyorsun yani.
Ama adrenalin güzel.
<laughs>
Güzel, dağdan iniyorduk başka bir videoda. Vallahi ben ondan kaçmıştım ama bunu yaptım yani. Normalde dağdan inmedim, oradan korktum ama buna bindim, güzel yani.
Bundan nasıl kaçabilirsin ki artık, kemerin bağlandıktan sonra iş
Ama güzel yani.
Artık bağlı.
bitiyor.
Emre abiye teşekkür ederiz. Çok güzel bir pilot. Bu arada takipçilerimize de çekiliş yapacağız. Instagram'ları takip ederseniz sizleri ücretsiz bir şekilde uçuracağız. Instagram adreslerini buraya bırakıyoruz aşağıda. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.